Aranızdan 5 dostumuza 1000 VP hediye ediyorum. Katılım şartları çok basit. 1. Yeni kanalım olan Random Berk Yüncü kanalıma abone ol, bildirimleri aç. 2. Videoma bir tane beğeni bırak. 3. Videoma normal bir tane yorum yaz dostum. Ve 4. son madde, açıklamalarda linki vardır. Beni Instagram adresim üzerinden takip et ve son Reels'ımı beğen. Hızlı bir şekilde videomuza devam edelim dostlar. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün Evrim Vandalı 0 TL hesap sayfasını aldım. Hesap selide açıklamaların en üstüne koymuş olacağım. Oradan güvenilir bir şekilde VP alabilirsiniz. Random VP alabilirsiniz. Hesap seldeki hesaplara göz atabilirsiniz. Asil, Yağmacı, Ejder, Champions %100 güvenilir bir şekilde hesaptan alışveriş yapabilirsiniz. Ve de Berk'ün şans kutusu var. Şans kutularında kendi kutumu arkadaşlar güvenilir bir şekilde onu açabilirsiniz. Haberiniz olsun. Açtıktan sonra da Instagram'da beni etiketlemeyi unutmazsanız sevinirim değerli dostlarım. Aynı zamanda yeni kanalım olan Random Berk Yüncü kanalı zaten şurada böyle görmüşsünüzdür. Ona Evrim Vandal videosunu atmıştım. Ama orada Evrim Vandal full değildi. Şimdi fullledim. Full artı full Evrim Vandal'la dereceli maçımız. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum.
Bu maç tam anlamıyla rakibin içinden geçeceğim. Başka bir şeyin imkanı yok. İmkansız. Şu şok okunun kalitesine bak şimdi. Al abi şunu bir başla. Bir dakika ya, sen bir sakin olsana kardeşim.
Gizlice bakmak yok.
Bir dur. Şunu da attık.
A'da düşman var.
İleriyi tarıyorum.
Şuradan bir tane de one tap attık.
Dolduruyorum. Burası.
Bu 1, 2.
Sis atıyorum.
Ekle. Sakin.
Dolduruyorum.
Rakibi af yok ya. Sıfır af yani. Yemin ediyorum bak sana.
Bir düşman kaldı.
I'm 2 HP. Nice. İyisin. Bana gelsene.
Tertemiz.
Okey. Çok iyi. Yani her istediğim bu şekilde yapabilirseniz çok iyi olur beyler. Hakikaten söylüyorum.
Yakala. A'da düşman görüldü.
Çok oku.
<laughs>
Kalmadı.
Kanka.
Biri gitti. Gençleştim resmen.
Şakasın. Nice. Çok iyiyiz beyler. Kardeşim ne oldu ya? Sen sanki bir Phoenix yerdesin gibi. He? Kankacım bir C'ye geldin gibi sanki şu şekil.
Çekilin yolumdan.
Çok oku.
Burası.
İleriyi tarıyorum.
İyi uykular. C'de düşman var.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
C'de düşmanlar var.
Yenildi.
Ama bak bir şey söyleyeceğim kanka Jet. Yapma be kardeşim benim be. Ha Jet'im. Ne dedin? Ne dedin bu işe?
Görüş kısıtlanıyor.
Spike C'de düştü.
Kanka şu şekil.
Bir düşman kaldı.
Buraya.
Of. Aman Allah'ım ya.
Karşımızda kimse kalmadı. Ultim hazır.
Aman Allah'ım ya.
Temizlendi.
Abi.
Spike A'da düştü.
Ulan Berk'im sen var ya lan. Attım şunu.
İleriyi tarıyorum.
Şurada şöyle aldın o zaman be Phoenix'im. Ha Phoenix'im. Vandal abim. Bedavaya aldım. 0 TL aldım.
Görüş sağlıyorum.
Attık dayım şu şekil.
Drone gönderiliyor.
3 3 3 3. Dayım one tap'i kestim mi? 2. Abi ikincisi gelmedi arkadaşlar.
Spike A'da bir düşman kaldı.
Nice.
En güçlünüz bir.
Abi. Abi ultim var kanka.
İleriyi tarıyorum.
Ultim var dayım. A mısınız lan hakikaten?
Ultim hazır.
Oğlum bir şey söyleyeceğim sizi var ya mahvettim. Vallahi mahvettim ki.
Bana
Yemin ediyorum bak. Kanka sen bridge ama öl yani bridge.
Spike A'da düştü.
Bridge gerçekten yani her tur bana geliyorsun be paşam be. Her bridge'im. Ne diyorsun? Şunu aldın mı? Abi bir şey söyleyeceğim. Burada mısın?
görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Oo, aldım mı onu? Nice. Abi. Resmen GG ya kanka. Resmen GG yani. Kanka artık A falan gelme. Kanka A gelemezsin dayım.
İş kafada bitiyor.
Yapmadım bunu.
İleriyi tarıyorum.
Yapma lan, ne oluyor lan?
Spike A'da düştü.
Görüldüler.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor birader? Ne oluyor lan? Çocuk coştu, ben de coştum.
Güle güle say.
<laughs>
Yokluğunu hissetmeyeceğiz. Şok
Abi bir söyleyeceğim, bu maç nedir ya böyle? 11'e 1 falan. Abi şaka yapıyorsun ya. Loko loko loko.
12'de.
Elime geleni yaptım arkadaşlar. Çocuklar çözdüler abi. <laughs> Sinek.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın?
Kanka yok artık, şöyle bir şey yaptık mı?
Etkisiz.
Kaçış yok.
Hoppa. Ben var ya bombayım kanka.
Görüş kısıtlanıyor.
Ben bombayım abi. Böyle bir şey yok.
B'de düşman var. Sis atıyorum.
Bunu bir aldın o zaman sanki kankacığım. Ne diyorsun?
Sensör indir.
Oğlum gelsene buraya. Niye beni uğraştırıyorsun ki?
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Üçü tamam.
19-3. Hadi abi 23 yaptık ya.
Dinlen artık.
Abi. Kanka ben bir şey söyleyeyim mi? Bu maçı yani sırtladım götürüyorum arkadaşlar.
Son sayı. Kafaları doğru yerde.
Sırtladım götürüyorum abi. Hadi bakayım. Şöyle atmadık mı abi? O ne öyle?
Bir düşman.
GG. Çok iyi abi. Evet dostlarım, Chamber aldık abi. Chamber sever misiniz arkadaşlar? Ben bayılırım.
Burası iş görür.
Ben Chamber'a bayılırım diyenler burada mısınız? Vallahi buradasınız diye düşünüyorum. Chamber güzel ajan arkadaşlar bence.
Orada.
Kanka bir dakika bir sakin ol öncelikle.
A'da düşman görüldü.
Öncelikle bir sakin ol. Dayınan paşam benim.
Tuzağım yok edildi.
Of, iki tane eşi nasıl koydum ama kafasına?
Spike A'da düştü.
Gekko'nun. <laughs> Gekko'ya atalım aşağıya. Nice well played guys. Bakalım abi. Bu arada yan kanalı Random Berk Yüncü kanalında arkadaşlar. Şurada bir yerde görmüşsünüzdür videoyu yüksek ihtimalle. Atmıştım ben bu videoyu ama Vandal full değildi. Şimdi ana kanalıma full haliyle oynayacağım. Full hali abi.
Burası gayet...
İnanılmaz bir şey. Mid'de adam var gibi ya. Bu bir. Of, bitirişe bak bir.
Yine kazandım.
Bir düşman kaldı.
Bitirişi kestim mi?
Hiç sanmıyorum.
Abi bitirişi efsane.
Dolduruyorum.
Bu ne? Nice. Kanka bunun bitirişi gerçekten çok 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 güzelmiş.
Öyle kolay kolay ölmem.
Bu silaha bayılıyorum.
Nice shot.
Ayakta kalan son oyun.
Astra
Abi NT. Kendi kendime verdim abi NT'yi. Kanka şöyle bir geçtim, bir bacağımı kaşıyım lan. Vallahi bir bacağımı kaşıdım. MVP harisine bakar mısın şunun kelebeğin? Bu bir dakika.
Spike yerleştirildi.
Oğlum ne yapıyorsun? Manyak mısın kardeşim? Ya sen...
Ayakta kalan son oyun. Bir düşman kaldı.
Abi NT ya. Takım bir tek cacık ama elimizden geleni yapıyoruz diye düşünüyorum.
Bitti mi? Hadi koçum benim. Tamam, bitti mi? Bitti.
Bir düşman kaldı.
Yat oğlum aşağıya. Abi ne gerek var kanka, ne yapıyorsun gözünü seveyim ya.
Son 30 saniye.
Ya attığı şeye bakar mısın?
hazır değil.
Bazı insanlar eşek sever.
Şimdi son tur olduğunu nasıl anladın? 7-12 zaten arkadaşlar durum. Yüksek ihtimalle biz maçı verdik. Valla mid'e bakacağız abi. Mid'de kesinlikle adam gelmesi lazım.
Elveda.
Okey, güzel.
Yer gök aynağı.
Tuzağım yok edildi.
One behind.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Kanka ben hakikaten makine miyim peki?
Herkes gördü değil mi?
Yemin ediyorum makineyim yani. Bak arka nasıl bakacaksın ama böyle bakacaksın. Chamber oynuyorsan trap'e atacaksın. Bir de ışınlanmayı atacaksın, arkaya bakacaksın.
Kaçtım.
Hoppa bu bir.
Kaçış yok.
Ne görecekler?
Hayır abi. Abi beni vurma işte. Ben gidersem bu oyun gider yani.
Spike B'de düştü. Dostlarımı yok edemezsiniz.
O ne kanka öyle yapma gözünü seveyim ya. Ne yapıyorsun ya?
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Al işte 1v4. GG abi. Yeni Vandal güzel de 20 tane kill alıp maçı kaybetmek olmuyor be kanka.
Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür arkadaşlar. Mükemmel bir dereceli maçtı değil mi? Mükemmel. Sova ile win aldık. Chamber'la lose aldık ama Chamber da iyi maçtı. Vallahi iyi maçtı. Evrim Vandal hakkındaki yorumlarınızı beklerim. Açıklamaların en üstüne hesap sitesi giderekten siz de hesap seldeki hesapları gözetebilirsiniz. Asil, yağmacı, yani ne kostüm istersiniz Valorant'la ilgili hepsi hesap selde. Aynı zamanda random VP alabilirsiniz, normal VP alabilirsiniz ve de hesap seldeki Berk'ün şans kutusunu açabilirsiniz değerli dostlarım. %100 güvenilir bir şekilde. Açtıktan sonra ya da herhangi bir satın aldıktan sonra beni Instagram'da etiketlemeyi unutmayın. Saklambaç videosu için adam aranıyor. Random Berk Yüncü kanalıma saklambaç videosu çekeceğiz arkadaşlar. Yan kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. O kanalda Valorant kanalı, bu kanalda Valorant kanalı, haberiniz olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Çekilişimizin son günü. Hoşçakalın. Bay bay.